Dünyadayken insanlar için cennetlik ya da cehennemlik demek doğru mudur? İnsanların ahirette nasıl bir karşılık görecekleri konusunda herhangi bir yorumda bulunmak yanlış olur. Kimin cennete, kimin de cehenneme gideceğini sadece Allah bilir. İnsanlarsa bunu Allah'ın dilemesi dışında ancak ahirette öğrenebilirler. Bu aynı zamanda kişinin kendi içinde geçerlidir. İman edenler kendileri için cenneti umarlar ancak hiçbir zaman cennete mi yoksa cehenneme mi gideceklerinden emin olamazlar. Kur'an'da Hz. Davud'un Allah'a canını Müslüman olarak alması için ettiği dua bu konuya güzel bir örnektir. Hz. Davud'un duası Yusuf suresinde şöyle bildirilir. Göklerin ve yerin yaratıcısı, dünyada ve ahirette benim velim sensin. Müslüman olarak benim hayatıma son ver ve beni salihlerin arasına kat.